Evet doğru. evet, doğru, yakında doğru, doğru. Evet, Hı -hı. Aa, ne güzel değil mi? Yüzyıl çiçeği sonunda açmak üzere. Evet bu küçük soğanın açmasını ben de yüzyıldır bekliyorum. Hanım ben şeyi kanadı. Açılınca neye benzeyecek acaba Şerim baba? <laughs> Sürprizi mahvetmeyi hiç istemiyorum örgülü. Lütfen bütün şirinler beni dinlesin. Yüzyıl çiçeğinin açması onuruna ona en harika epik şiirimi yazdım çocuklar. <laughs> Şiirin adı dünyanın bütün çiçeklerine kısa bir bakış. Aa, aa, aa bu epey uzun olacak sanırım. O güzel fitunganın yapraklarına bakın. Mavi ve sarının bütün gölgeleri. Aa, çok üzgünüm şair. Kalıp şiirini dinlemek isterdim. Ama önce işlerimi bitirmem gerekiyor. Fitunganın sevgisini kimse de bulamazsınız. Aa, dinleyemediğim için bağışla ama tarlaya bakmam lazım şair. <laughs> o muhteşem papatya ne demeli peki? Rüzgarda başına öne işine. Belki dediğini anlayamayabilirsin ama papatya senin gerçek dostundur. Ee, korkunç bir şey. Bebek şirin bile şiirimi dinlemek istemiyor. Ben çok sabırsız bir adamım. Bana gelecekte kullanabileceğim bir şeyi göster dedikoducu. Evet, evet efendim. Hemen geliyor. Ya sıkı durun. Dünyanın tek gelecek göstericisi bu efendim. İstediğinizi sorun ve gelecekteki görüntüleri kendiniz görün. Çok güzel bir şey. Gelecek kuşakta en güçlü büyücü kim olacakmış bakalım göster bana. Bu da ne böyle bakayım. Evet. Demek Baltazar aldatmaya kalktın. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Hayır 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 efendim. Lütfen bir dakika. Geleceği görmenin bir yolunu biliyorum efendim. O zaman konuş aptal. E ee, şey efendim, e bakın kısa zaman önce ormana doğru gidiyordum ve yolda Solomon yalan söyler adında bir adamla karşılaştım efendim. Bu adam sihirli tılsımı almam için yalvardı. Bu tılsım gelecekten haberler veriyordu ama tılsımdan kurtulmaya o kadar çok istiyordu ki kötü bir şey olabilir diye almayı reddettim. Metalım, öyle mi? <laughs> İyi ya da kötü olması benim için fark etmez. Onu mutlaka kendi amaçlarım için kullanabilirim. Güne bakanı söylemeden geçebeyiz. Her gün yüzünü güneşe çevirir hiç yıkmadan. Hiç işe yaramıyor. Ormanın hayvanları bile şiirimi dinlemek istemiyorlar. Ama ben onları çok güzel buldum. Sen de kimsin? Salomon yalan söyler, emrinizdedir dedir efendim. Teşekkür ederim Solomon. Ama hiç kimse şiirlerime önem vermiyor ki benim. Aha, bu çok kötü. Çünkü yetenekli birisin. Ama bazen... ...diğerlerine kendini dinletebilmek için yetenekten fazlası gerekiyor. Bazen onlara olağan dışı bir şeyler göstermek zorunda kalabilirsin. Örneğin bu tılsım gibi. Bu çok güzel bir şey. Ama bu tılsımın ne özelliği var ki? Eğer bu tılsımın içine bakarsan... ...sana gelecekten... ...görüntüler gösterecektir. Ha, bu benim, <laughs> bu harika bir şey. Ha Göstermek için ödün çalabilir miyim? Ha? Ödün çalmak mı? Eğer onu gerçekten istiyorsan... ...sonsuza kadar senin olabilir. Anlayabiliyor musun? O istiyorum tabii, gerçekten istiyorum. O zaman senindir dostum. Ha, teşekkürler, çok teşekkür ederim. Eh, sonunda o pis lanetten kurtuldum işte. Artık kimseyi kovalamak zorunda değilim. Ha? O da kim? Lord Baltazarın adına kapıyı açın. Evet evet. Geleceği söyleyen o tılsımı hemen bana vereceksin. Ama ben onu başkasına vermiştim. Hey geç bunları, hoş bir hikaye değil. Kime verdin? O, o ormanda tanıştığım meraklı görünüşlü küçük mavi bir yaratık. bir yaratık öyle mi? Bu da demektir ki o yaratık bir şirin olmalı. Ha, bakalım ne olacak? Ya, ben Belki de çalışmayacaktır. Evet. Beni dinleyin! Size, size olağanüstü bir şey göstermek istiyorum. Bakın, elimdekine bakın. Beklemen gerek şair. Yeni icadımın denemesini yapacağım şimdi. Ha, lütfen dur usta. Eğer onu şimdi denersen parçalarına ayrılacaktır. Bak, gördün mü? Aa. Tabii şair, tabii, tabii. Ne oluyor? Ha? Aa. Aa, parçalarına ayrıldı. E peki ama böyle olacağını nasıl bildin? Size anlatmaya çalıştım bu olayda olağanüstü bir tılsım vardır. Gelecekte olan her şeyi bu tılsımla görebiliyorum ben. Aa, ne kadar ilginç. E ee, şimdi kim şirinlemek istiyor? Ee, şairciğim, e Şahirciğim, tılsımın bir bankada çok harika şeyler söylediğinden eminim ha öyle değil mi? şey. Evet. Seni Şirin Tiyatrosu'nun sahnesinde dururken görüyorum. Aa çok haklısın. Bu gece gözlüklü şirinle bir akşam Söyle Söylemi mi vereceğim? Ha, bütün koltukların dolu olacağından eminim. Şey aslında gözlüklü oradaki tek şirin sen. Ne ne? <laughs> Sana şaka yapacaktı gözlüklü. <laughs> Siz resmen saçmalıyorsunuz. Denemeye devam et güzelim. Elinde sonunda o şirinlerinizi bulacaksın nasıl olsa. Ha, burada mısın şair? Her tarafta seni aradım. Kötü bir şey mi oldu yoksa? Evet, geleceği bilmek hiç de eğlenceli değilmiş. Bu aptal tılsımı neden takıyorum ki? Ee, e, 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 ama çıkaramıyorum. Tam korktuğum gibi. Senin tılsımın uzun zaman önce kötü bir büyücüye aitmiş. Onu ancak güçlü olmak isteyen birine teklif edip kendi isteğiyle almasını sağlarsan çıkarabilirsin. Ha, peki ama böyle birini nasıl bulabilirim ki? Şiriller <laughs> aşkına. Baltazar köye saldırmaya geliyor. O tılsımın peşinde olmalı. Ondan kurtulman gerektiğini biliyorum şair ama... ...tılsım Baltazar'ın eline de geçmemeli. Ben diğerlerini uyarırken sen de saklanacak bir yer bul. Yavaş ol güzelim. Tahminim doğruysa... ...bu zavallı şirin bizi doğruca kendi köyüne götürecek. Çabuk müzisyen herkese topla. Köyümüz büyük tehlike altında. Köyü bir an önce boşaltmak zorundayız. Baltazar her an buraya gelebilir. Ve ben de şu anda içinde bulunduğumuz anı seçtim Şirin Baba. Siz küçük yaratıklardan hangisi geleceği söyleyen tılsımı taşıyor söyleyin bakalım. Bizden hiçbir şey öğrenemezsin Baltazar. Eğer bana söylemezseniz sizi cezalandırmak zorunda kalacağım. Ya, ya, ya. Gel, ya, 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 ya. Gel bakayım. <laughs> Aa, Şahin neredeydi? Baltazar Şirin babayı ve bazı Şirinleri esir aldı. Biliyorum, burada gördüm onu. Hepsi senin yüzünden oldu. Sen ve korkunç tılsımın yüzünden şair. Ee, durun. Tılsım onları kurtarmamıza belki yardım edebilir olur güldürme beni çayır. Evet tılsım zaten yeterince derde sebep oldu. Hayır çok ciddiyim ben. Hadi. Şşşt! Canavara yem olmak işte komik bir şaka olmazdı şirinler. nasıl çakacağız Şirin Baba? Keşke bile bilseydim Mörgülü. Kafeslerden nefret ederim. Şirin Baba. Şahin, şirin Baba. Şirin aşkına. Çabuk olun, anahtarı alın. İşte aldım. Şimdi olabildiğimiz kadar sessiz ve hızlı olmalıyız çocuklar. Şirin Baba dur, Bahtozar kapının arkasına, Beyeron içeri girebilir. Bütün şirinler buraya gelsin! Siz küçük mavi aptallar, konuşmaya karar verdiniz mi artık? Ha, ne? Ha, iğrençler, kaçmışlar! Aa, aa. Aha! İşte tılsımı sonunda ele geçirdim. Kaçın! İstediğiniz kadar kaçın. Çok uzağa gidemeyeceksiniz aptallar. <laughs> Bu taraftan çabuk. Ha. Ha. Aman. O tılsımı bana ver. Senin işine yaramaz öyle değil mi, aptal şirin? Benim çok işime yarayacak. Göreceksin. Ver bakalım. <laughs> Asla. Şirin baba bak. Ha, durdur onu güzelim! Dur dur! <laughs> Görüyorsun küçük şirin ya hayatın ya da tılsım! Az açlık! alabilirsin! Ama senden arkadaşlarım bırakmanı istiyorum! Ha, en sonunda gelecek benim oldu! Ve sana gelince gitmene izin vereceğim! Ama doğruca sadık hayvanımın karnına gideceksin. Niye? <laughs> eh, şunu eh, itmeme yardım et becerikli. Eh, tek umudumuz bu. Ay, of. Oh, oh, oh. <laughs> oh! Ah! Ne? Yo, hayır, olamaz. Tılsım yok oldu. Ah, tek umudumuz. Bu. Ha işte benim. Aa! Yok ben ne oldum? Ee, Şahin! İyi olmanı çok sevindim. Evet, biz de çok sevindik. Ve ee, her zaman söylediğim gibi... ...iyi başlayan şeyler iyi biter. Ama Baltazar için pek iyi bittiği söylenemez, öyle değil mi? Aç, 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 aç! Bırak dışarı çekeyim, pis kertenkele! kere çekin şundan. Baltazar bazı şeylerin beklemeye değeceğini öğrenmiş oldu. Aa. Aa. Ay. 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 Ay, ay! Ne kadar güzel değil mi? Sen haklıydın Şirin baba! Gerçekten bazı şeyleri beklemeye değiyor! Ve bu da öyle! Aa! Aa! Ne kadar güzel Bu eylemle günü kutlamak üzere Efik şiirimin yeni düzenlemesini okuyacağım şiirler Her gün Latin çiçeğinin şarkısını söylüyorum Ve onu her gün onurlandırıyorum Eğer ormandaki ağaçları bulamazsanız, Latin çiçeği Hepinize yolu gösterecektir Aa! Aa!